Merhaba dostlar, ben Deniz Sarı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Süleymanköy'e geldik. Yine Ayvacık'ın güzel köylerinden birisindeyiz. Son zamanlarda göç alan bir köy. Köyün hakim bir noktasından gezimize başladık. Süleymanköy'ü böyle tepeden sizlere göstermek için yüksek bir yere çıktım. Yine çevresi yeşillikler içerisinde, çam ormanları, meşe ormanlarıyla kaplı. Ayvacık'a çok yakın bir mesafedeyiz. Şimdi Süleymanköy'ün içine doğru ilerliyorum. Yukarıdan başladık gezimize. Şimdi Süleymanköy'ün içinde geziyoruz. Süleymanköy'e ilk geldiğinizde köy meydanında neler sizleri karşılıyor onu göstereceğim. Köy meydanına geldiğinizde hemen gördüğünüz üzere burası köy kahvesi, burası köy meydanı. Şimdi Süleymanköy'de burada bizi davet eden Ali Osman'la birlikteyiz.
Merhaba.
Ali Osman'ın da babaannesinin evindeyiz.
Babaannem, evet.
Evet Ali Osman, öncelikle seni tanıyalım.
İsmim Ali Osman Tunç. Ayvacıklıyım. Çanakkale'nin Ayvacık ilçesindeyim. Benim küçüklüğümün geçtiği köy. Yani ben buralarda doğdum, buralarda büyüdüm. Ortalama 70 hane burada. Yani 70 ila 75 hane falan. Dışarıdan gelen misafirlerin burada arsa alıp da ev yapmış olduğu sayısı çok fazla.
Peki bu mesela Ayvacık'taki köylerin çok talep görmesinin nedeni nedir? Sen bunu neye bağlıyorsun?
Ben bunu niye bağlıyorum? Birincisi denize yakın olması. Yani Küçükkuyu'dan tutun da Babakale'ye kadar mavi bayrak olması. Bu birinci sebep benim için, birinci etken. İkinci etken Kaz Dağları'nın eteğinde olmamız, temiz hava, oksijen sebebiyle. Üçüncü etken ise köprü ve tünel sayesinde İstanbul 3,5 saat diyorlar. Bilmiyorum, ben İstanbul'a gitmedim yakın zamanda da. 3,5 saate inmiş. Tünelle buradan Ayvacık Küçükkuyu arası 15 dakikaya düştü. Onun için buradaki fiyatlar da maalesef patladı.
Patladı değil mi?
Patladı.
Burası da gerçekten güzel bir köy böyle. Hani Ayvacık merkezi de siz 7 kilometresiniz değil mi?
Evet. Yakın. 5 kilometre, 5 kilometre çok yakın.
5 kilometre miydi? Burası da Ali Osman'ın babaannesinin evi. Tam bir köy evi gerçekten.
Evet.
Merhabalar, hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldiniz, sefa geldiniz oğlum.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz teyze?
Sağ olun oğlum, iyiyiz.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor? Öncelikle teyzemizden başlayalım böyle. Nasıl gidiyor? Köyde zaman nasıl? Biraz köyünüzü bize anlatabilir misin teyze?
Köyde zamanımız nasıl oluyor oğlum? İşte Mallarla uğraşıyoruz sabah. Çayımızı kahvemizi içip koyunlarımızın yanına gidiyoruz, tarlaya gidiyoruz.
Hı hı.
Ceviz toplamaya gidiyoruz, bademe gidiyoruz böyle. İşte o günlerimizi böyle geçiriyoruz yani. Kışın da oturuyoruz, rahatlaca.
Hı.
Kışımızı geçiriyoruz.
Buradaki geçim kaynağı nedir teyze? İnsanların malcılık var.
Malcılık oğlum. Malcılık.
Hı hı.
Tarımcılık var, tarım yani.
Köyünüzün mesela eski hali nasıldır, şimdiki hali nasıldır?
Eski hali biraz daha hareketliydi. Ekimde, biçimde, her şeyde yani. Şimdi yok. Gençlerimiz kasabaya gidiyor. Yaşlılarımız da yaşlandık bizler de. Onun için çok hizmet yapamıyoruz.
Ben Süleymanköy'den Halil Tunç. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Koyunlara bakıyorum. Tarımcılık yapardık önceden. Tarım işi bitti tamam. Akaryakıt çok pahalı. Çıkamadık içinden. Maliyetler yüksek oldu. Bir şey kazanamadık. Zarar yaptık, kar yapamadık. Vallahi böyle giderse hayvancılık da bitecek.
Neler ekilirdi mesela eskiden burada?
Arpa, buğday, nohut, bakla her şeyi ekerdik yani. Şimdi yok artık, Ukrayna'dan, Rusya'dan buğday alıyoruz. Niye biz Türkiye üretmiyor bunu da dış devlete kaçırıyoruz bu paraları? Burada yurdumuzda kalsın, memleketimizde kalsın bu paralar.
Bizler ötendi.
Biz üreten, köylü üretsin. Ya vatan millet kazansın. Bu paralar burada Türkiye'de kalsın, dış memleketlere gitmesin.
Evet.
Yazık değil mi ya?
Çıkamıyoruz oğlum, çıkamıyoruz işte.
Çıkamıyoruz içinden. Koyun, ben bak koyun çobanıyım, yeni geldim koyunlardan. İnek var biraz, koyun var işte, onlarla uğraşıyorum. Böyle giderse para kazanmıyor da para kazanmıyor. Maliyetler yüksek.
Yemler pahalı.
Sırf bizim köy değil yani bu. Bütün benim bildiğim bu civar köyler hepsi bıraktı tarımcılığı. Tarımcılık yok Türkiye'de. Üretim yok. Üretim bitti. Yediğimiz gıda buğdayı satın alıyoruz bak. Hesap et.
Zeytinyağı getirdim, zeytinyağı.
Ha.
Şey yapalım, peynirin üstüne biraz atalım. Ne peynir? Keçi peyniri mi bu?
Yok canım boyu.
Koyun mu?
Keçiyi nerede bulacağız?
Arin hadi iyisin bak, yumurta geldi. Seni sevdiğim.
Bir de babamın drone'unun parçası.
Evet, drone'umuz bir küçük bir kaza geçirdi.
İlkin top oynanırdı ne bez toplardan. De oranın adı Kıranüstü.
Köyün üstündeki tepeye mi diyorsun?
Ha.
Kıran üstü.
Kıranüstü işte buradan bile görünüyor. Uçurtma yaparlardı. Hala çocuklar yapıyor ya. Yaparlardı. Ora kıran üstüne gençler sıralanırlardı. Koyverlerdi. Taburlara çık gelirdi uçurtma. Kaç metre. Şimdi herkes yaşlılar birer birer gidiyor. Gençler de hiç bura girmiyor ha. Ayvacık, Ayvacık.
Şimdi hiç girmedim kızım buralara bak bakalım.
Ben Hacer Arıkan. 2,5 yıl önce pandemiyle birlikte geldik bu köye. Ama ondan önce işte inşaata başlamıştık. İnşaatta pandemiyle birlikte bitmiş oldu. Hane 41'in 5 odası var. 4 odasını kiraya veriyoruz. Ama daha çok yeni olduğu için önümüzdeki sezon anca olacak.
Ondan mı başlayacaksınız?
Evet, aynen.
Evet. Hane 41 olarak Instagram adresiniz de var mı?
Evet, Hane 41 Süleymanköy. Evet var.
Peki bu köyü tercih etmenizdeki neden neydi?
Ya aslında birçok köyü gezdik, dolaştık. Fakat en son yan komşum Mustafa Bey ile karşılaştık. Onun tavsiyesi oldu. Dedi ya bizim köye bir gel bir bak falan dedi. Ben dedim ki tabii ki neden olmasın, sizin köye de bakalım. Geldim, bu köyün insanları çok sevimli insanlar. Gelen yabancıları kucaklıyorlar. Çünkü bu köyün aynı zamanda çok geçmişi var. Halıcılık varmış ve yurt dışına yıllar önce kooperatif kurulmuş ve birçok ülkelere burada halılar dokunmuş ve halılar satılmış. Ondan dolayı da köy halkı da daha çok yabancılara herhalde alışık diye düşünüyorum. Ama köyün ruhu da pozitif, samimi olduğu için açıkçası ben de köyü çok sevdim. Komşu Mustafa da atalık tohumlardan buğday un yapıyor. Bu köyü siz nereden buldunuz?
Bu köyü Ali Osman bizi davet etti.
Ha, siz
Biz de onun sayesinde Süleymanköy'e geldik.
geldiniz.
Şimdi köyün alt tarafına geldik. Biraz da buradaki bitki örtüsünü hem göstermek istiyorum hem de böyle geniş araziler var. Daha önceleri insanlar bu arazilerde tarım yapıyormuş. Şu anda gördüğünüz üzere hep boş. Çam ağaçları ve meşe ağaçları var. Şöyle geniş arazileri var ama maalesef boş. Tabii sonradan gelen Hacer Hanım'ın burada bir organik bahçesi var, 3 dönümlük. Burası da bağ evi. Çok güzel yapılmış. Umarım bunlar böyle çoğalır. İnsanlar tekrar köylere göç eder ve buralarda üretim artar. En büyük temennimiz bu bizim de. Burada sebze yatakları yapılmış. 3 dönümlük bir alan.
Organik tarım yapıyoruz. Birçok çeşitlilik var permakültür tarzında. Elma ağaçları, armut ağaçları, bademler vesaire. Bunlar kuşkonmaz yataklarımız. Burada işte daha domateslerimiz devam ediyor. Pazılar. Orada kışlıklarımız başladı. Pırasalar, patlıcanlar, lahanalar başladı. İşte kışlıklara da başlamış olduk. Bu şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bal kabaklarımız var alt taraflarda.
Evet. Burada da yine bir eviniz var.
Artık evet orada bağ evi, evet orada da bağ evimiz var.
Bağ evi.
Yardımcım orada kalıyor. Onlar burada yardımcı oluyorlar bana. Köyden de destek alıyoruz. Onlarla birlikte işte bir şeyler yaratmaya çalışıyoruz.
Merhaba teyze.
Merhaba oğlanım.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim evladım, iyiyim. Sen nasılsın? Sen de iyi misin?
Ben de iyiyim. Böyle peyniri almışsın. Nereye gidiyorsun peynirle?
Evime gidiyorum.
Nasıl gidiyor teyze? Durumlar nasıl?
Çok iyi gidiyor. Ben memnunum oğlanım. Kendimden de memnunum. Çoluğum çocuğumdan da memnunum. Konumdan komşumdan da memnunum. Her şeyden memnunum ben.
Sen mutlusun zaten. Ben seni gördüm ya böyle.
Ben çok mutluyum. Ha.
Bir yüzün güleç bir teyzesi.
Ha. Bak hep öyle değil ha zaten.
Öyle mi?
Hep öyle değil ha. Şu köyün içinde en güler yüzü sensin değil ha. Ben kusur bilmem, küsmek bilmem. Ben öyleyim evladım. Benim yaşımı da verin mi?
He, yaşın kaç teyze?
88 yaşındayım.
Maşallah.
Maşallah.
Hiç belli etmiyor.
Hiçbir şeyim yok. Ne şekerim var, ne tansiyonum var. Hiç ne ağrım var, ne sızım var. Böyle bir gezerim de işte ben böyle.
İşte bu hareket ediyorsun.
Ha, ha bak bu ev benim oğlanım.
Buranın havası güzel.
Bak bu ev benim.
Hangisi? He, şu arkada gözüken yer.
Aha bak bak. İşte bak çiçekler var.
He.
Bak burası benim. O ev yaşadı ya ben işte.
Evet, ne güzel.
Amcan 19 sene oldu vefat edeli.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Bir oğlanım var işte. Oğlanım, kızlam, oğlanam hepsinin işte içine çok neşeliyim. Neşeliyim.
Hı.
Torunla, morunla böyle çok severler. Ben de onları severim hemen. Hiç kırmam.
Hı. Ha, ne güzel.
Yaşıyorum bu evimde işte kendi kendime duruyor.
Evet. Allah uzun ömür versin. Sağlık versin.
Amin cümlele var be, cümlele var be yavrum.
Hı hı.
Sağ ol, sen de sağ ol. Allah razı olsun senden de bak. Halım hatırımı aldın. Çok, ben de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz teyze. Senin güler yüzün yeter bize.
Tamam siz, tamam sen de sağ ol dedin yeter yavrum.
Çok sağ ol. Yukarı doğru çıkıyorum. Köyünüzde eskiden bir halıcılık mesleği varmış ama son yıllarda terk edilmiş.
Varmış epey. Evet, terk edilmiş. Ondan sonra yapılamamış bir ara.
Hı hı.
Ondan sonra bize öyle teşvik geldi öyle bir. Öğretelim, yapın işte doğal boyayla yapan bu işi. Başımıza verdiler bir onlar bilen kişilere doğal boyayla yapmayı. Öğrettiler bizi.
Kim getirdi ilk o halıcılığı size? Kim gösterdi?
Marmara Üniversitesi'nde İstanbul Marmara Üniversitesi teşvik etti bu işi. Biz boya garantisi vereceğiz, boyayı biz yapacağız diye. Evet yaptı, öğrettiler de.
Öğrettiler. Kaç yıllarında?
Öğrettiler. Çok da güzel. Yani 82-83 yıllarda başladık.
Hı hı.
2015 yılına kadar, hatta 2000 yılına kadar çok faal gitti. 15 sene çok süper dokuma, işçilik, satış. Çok güzel. Satış devamlı yurt dışına. Tabii yurt dışına alan da oluyor da pahalı geliyordu, almıyorlar. Yurt dışı yabancılar çok alıyordu.
Bir de şöyle bir söylenti var. Bu Beyaz Saray'da bile Amerika'da buranın halıları varmış. Böyle bir söylenti var.
Var Amerika, yani bütün Avrupa devletlerinin birçoğuna gitti yani.
Avrupa sayılır demeyeyim de İngiltere bir müzede.
Ne günden ne güne geldi.
40 metrekare tek parça bir müzeye dokundu bu köyde burada.
Evet.
Tek yok İngiltere'de.
Norveç'te bir müze. Ha, İngiltere'de.
Evet, Amerika'ya gitmedi.
Peki ne oldu da böyle bıraktılar bu halıyı? Ne oldu? Niye kooperatif fesh mi edildi? Ne oldu yani?
Etme daha kovat hala da ayakta değil de öyle vız vız duruyor. Bu işe pek merak alıcı da azaldı müşteri de. Avrupa zaten alıyoruz bunları. Bu yine bir şeydi ki bitmiyor zaten. Yine bir şeydi ki. Kendi hayvanlarımızın gününde bunlar kendi koyunlarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Kırkıyoruz, yıkıyoruz, eğiriyoruz. Zaten Avrupalı gelip burada bizden bu tezgahın nasıl yapıldığını görerek alıyordu. Yok sonra sıradan gelip almıyordular.
Vay be.
Nasıl yapılıyor? Kırkılıçtan, boyadan, eğirmeden, dokumadan hepsi görüyoruz gözle canlı burada.
Bu ev kimin amca? Bu arkanda böyle.
Bizim.
Bu sizin ev mi? Niye böyle yıkıldı?
Depremde yıkıldı.
Ev de çok güzel bir evmiş.
İşte böyle. Ya diyor mu köyde genç nesil kalmadı. Yaşlılar döküldü kadar. Yaşlılar ne yapabilir köyde? Hiçbir şey yapamaz artık.
Yapamaz tabii.
Yapamaz. Yapmazsan gücün yetmez artık. Ne parası ne şey gücün yetmez.
Hmm. Çoluk çocuk.
Hepsi dışarıda. Bir de umudum yok ki ne anlatı.
Umut kalmadı mı?
Ne yapacak ya?
Umut olmasa olmaz ama umut yine olmalı ya.
Olsa da yok. Olmuyor, olmuyor.
Şöyle yine bir köy evini göstereyim size. Şu ağacın güzelliğine bakar mısınız dostlar? Bakın burada evi var ama bu köylülerin, ama ağacı o kadar güzel korumuşlar ki belki de 100 yılı aşkındır. Bu ağaç burada. Bunun gölgesinde oturuyorlar. Burada yaşamlarını idame ediyorlar.
Doğadan ve yeşilden yana olmak için geri dönüşümü destekleyin. Kağıttan tasarruf edin, ağaçları koruyun ve dünyayı kurtarın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.
Sizin gibi böyle genç arkadaşları da köylerde görmek sevindirici.
Evet, köylerde çoğu zaman insanlar zaten şehre göç ettikleri için çok da artık şey kalmadı köylerde.
Evet.
Genç nüfus kalmadı. Zaten ilk köyün en genci ikimiziz. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Et, süt üretimi, ballarımız var.
Hı.
Arıcılıkla uğraşıyoruz.
Arıcılık da yapıyorsunuz.
Aynı da tarımla da uğraşıyoruz. O şekilde geçimimizi sağlıyoruz.
Toprakla beraber olmak huzur veriyor, stresimizi gideriyor.
Bazen şartlar ağırlaşıyor. Kışın hayvan bakmak zor oluyor. Hani ne kadar da olsa soğukta, soğuğun altındasın sürekli hayvan bakmakla. Kışın doğumları oluyor. Gece geç saatlerde. Hani bazen insan diyor uğraşmak istemiyorum artık, böyle bıktığı zamanlar oluyor insanların da, hani gidip bir şehirde sigortalı maaş gidip Çalışmayı istiyor insan ama başka zamanda şöyle düşündüğü zaman da şehir sıkıcı, boğucu bir hayat var ya. Mesela korona döneminde biz hiç maske kullanmadık.
Evet.
Hep köydeydik. Doğa, huzur. Yani özgürlük bence şeyde, doğada, köyde.
Peki hiç çelişki yaşadığınız oluyor mu? Mesela köyde genelde hep böyle orta yaş ve üst yaş kesim var ya.
Sosyal arkadaşlarımız çok, okul, ilkokulda hep taşımayla gelip gittik. Arkadaş çevremiz var. O şekilde arkadaşlarımızla görüşmeye, buluşmaya kasabaya iniyoruz yani.
Hı. İlçe merkezinde, değil mi?
Ayvacık'a, ilçe merkezine gidip aktivitelerimizi yapıyoruz. Onun dışında bir şey yok yani.
Hı hı. Biraz önce arıcılıktan bahsettin.
Evet,
Şimdi bizi izleyen birçok kişi de genelde diyorlar ki hani arıcılık yapalım, hayvancılık yapalım diye.
Hı. Evet,
Bu bölge nasıl arıcılık konusunda?
arıcılık konusunda şöyle iyi. Burası bizim köy yani, bu Kaz Dağları dibi olduğu için bitki örtüsü çok kalabalık.
Hı hı.
Burada bitki çok fazla var. Yani ballarda hani bazen der çiçek balı, çam balı şey. Bizim burada tamamen karışık bir bal. Hani ben şimdi mesela bizim şurada karşıda var. O bayır tarlanın o altında var bizim arılarımız. Mesela çam da var, çiçek de var. Yani ben ona ne çiçek balı diyebilirim ne çam balı diyebilirim. Hani insanlar gördüğü zaman çam var, çam diyorlar ama genelde şey bizim buranın.
Karışık o zaman.
Karışık yani.
Sana hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş, hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Durumlar nasıl köyde?
Bildiğin gibi çiftçilikten, malcılıktan, hayvanlardan, arıcılık.
Hı hı.
Hayat öyle devam ediyor. Ekim biçim işte. Evet.
Sen karakovan balı yapıyor musun?
Evet, karakovan bal yapıyorum.
Şimdi Şerif de bana söyledi.
Evet, aynı bu şekil. Çıkarıyoruz karakol balını 250-300 TL'den veriyoruz. Veriyoruz.
Sen onları eski usulle ağaç kütüklerinde yapıyorsun değil mi?
Evet, evet, eski usullerden oyma kovan yani.
Tamam.
Hepsi. Eski şeylerden.
Senden o zaman en kısa zamanda haber bekliyoruz. O sağım yaptığın zaman.
İnşallah görüşürüz inşallah.
Ha, orada güzel bir video çekelim seninle.
Evet, o da yapalım yani inşallah. Yani şu anda hanemizdeki 30 hane birden kaldı köyde yerli olarak. Evet.
Dışarıdan kaç hane geldi?
Dışarıdan aşağı yukarı 45 hane birden oldu yani dışarıdan gelen.
Peki köyde bir mesela öğrenci var mı? Nereye okula giderler?
Vallahi köyde öğrenci şu anda bir öğrenci var. O da komşumuzun Yokan Hakkı var, kız.
Hı hı.
O gelip gidiyor öğrenci. Başka da yok yani, tek bir öğrenci var.
Şeye mi gidiyor? Ayvacık.
Ayvacı gidiyor, Ayvacı'da okuyor diyor.
Sağlık hizmetlerini de mi Ayvacık'tan alıyorsunuz?
Evet, sağlık hizmetlerini de Ayvacık'tan alıyoruz.
Peki köyün bir ulaşım aracı var mı? Minibüsü var mı?
Şu anda çalışan yok. Herkesin kendi özel aracı var altında. Ayvacık'ın içine 800 kilometre burada.
Denize burası kaç kilometredir? En yakın nereye giderler denize?
En yakın dükkana Asos olması lazım. 25 kilometre var ama 17 kilometremiş.
17 kilometre.
17 kilometre.
Yakınmış yani.
Yakın tabii ya.
Bu bölgede peki kış nasıl geçer?
Vallahi burada dükkana bazen sert geçiyor.
Yani bazen de böyle ki mevsim güzel geçiyor yani böyle bahar günü gibi geçiyor. Kış görmüyoruz yani. Başka yerler kış oluyor, bizim burası yaz gibi olayı gibi yaşıyoruz yani.
Ilık geçiyor.
Ilık geçiyor yani bizim burası bu göre yani.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Süleymanköy'den ayrılma vaktimiz geldi. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımızdan haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki köy gezimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.